Arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle üniversiteye yeni başlayanlarınız ve bu üniversite yolculuğunda iç mimarlık bölümünü tercih edenlerinizle beraber bize ne lazım? Biz üniversiteye gidince neler almalıyız? Nerede ne daha uygun fiyatlı? Nereden neyi alırsak bir tık daha kâr ederiz? Neyi almamalıyız? Şimdi şöyle bir problem var. Okula başlıyorsun, birinci sınıfsın. Belirli hocalar size bir liste veriyorlar. Ve o listede nedense birinci sınıflara kocaman klasörler yazdırılıyor almalısın diye. Yani tüm okulun gözüne ben birinci sınıfım diye yani bir ibare yapışıyor. O klasörü gördüğümüzde aa bu çömez ve birinci sınıf, bu yeni iç mimarlığa başlamış öğrenci diyoruz hepimiz. Ya tabii ki öğretmeninizden öğretmeninize, hocanızdan hocanıza değişir. Yani hoca ısrarla alacaksın çocuğum diyorsa yapacak bir şey yok. Boynumuz kıldan incedir. O klasörü alacaksınız. Neyse, malzemelerimize geçelim. Benim klasörümü göstereyim size. Hangi boyuttan bahsettiğimi anlayacaksınız. Çok büyük meblağda paralar vermenize gerek yok. Çünkü birinci sınıf sonrasında kullanacağınızı pek sanmıyorum. 3 ve 4'te genelde bilgisayar çizimlerine daha yönelik oluyoruz. Neyi nereden alacağımızı söyleyeyim. Birincisi ve çoğu mimarlık, iç mimarlık öğrencilerin bildiği Hakikat Sirkeci, Sirkeci Hakikat. <laughs> İkinci kırtasiye Beşiktaş'ta Elif Kırtasiye. Burada da eskiz kağıtları toplu bir şekilde uygun fiyata satılıyor. Üçüncüsü Beşiktaş'taki Turfan Kırtasiye. Turfan Kırtasiye'nin hemen yanında da bir meşhur bir ozalitçi var zaten. Ki lazer kesim, kesimlere vesaire oraya gidebilirsiniz. İkinci olarak proje tüpümüz, yani bazukamız. Projenin kağıdınızın boyutuna göre istediğiniz ölçüde ayarlayabiliyorsunuz. Daha açılıyor. Şu an kemer izin vermediği için. İstediğiniz boyutlarda ayarlayabiliyorsunuz. Eskiz kağıtlarınızı kıvırarak rulo şeklinde içine koyuyorsunuz. T cetvelinizi de içine koyabiliyorsunuz. Şurada. Bu kesiyi eğer kırtasiyeniz açıyorsa mutlaka açtırsın. Çünkü biraz kesmesi zor. Cetvellere geçelim. Cetveller bir mimarlık, iç mimarlık öğrencisinin olmazsa olmazlarıdır. Bir tanesi 30-60-90, bir tanesi 45-45-90 gönyelerimiz. Bunlar kesin olacak. İşte proje çantalarını kullanmamızın sebebi de bu gönyeler. Çünkü proje tüpüne sığmıyorlar. Sonra küçük gönyeler. Küçük cetvel de tercih edebilirsiniz. Ben bunları küçük mobilya çizimlerinde kullanıyordum. Çok meşhur olan T cetvelimiz. Benim cetvelim 65 santim. Bence çok ideal bir boyut. Çok fazla büyük cetveller alıp amatörlük yapmayalım. Çünkü kırılıyorlar. Üçüncüsü bu 50 santimlik metal cetvelim. Genelde maket yapımında kullanıyorum.
Daha sonra daire şablonumuz. Yani gerekli mi tartışılır. Bu da harf şablonu. Bunu hocanızın aldırmasının sebebi, bak benim bu amatörlüğüme denk geldi. <laughs> Amatör olduğum için mesela benim yaptığım hatayı siz yapmayın arkadaşlar. Eskiz kağıtlarında çizimler yapıyoruz ve o çizimlerin tertemiz olması gerekiyor. O tertemiz kategorinin içerisinde yazımız da dahil. Bunu yazımızı güzelleştirmek için kullanmıştık bir defa ama benim yazım zaten güzel. Buna ne gerek var? Ben bunu kullanıp ne yapacağım diyorsanız hiç gerek yok almanıza şahsen. Sınıfınıza bakarsanız almışlar mı? O zaman alın gerekliyse. Almamışlarsa bence gereksiz bir şey. Daha sonra pergel. Bir pergel setiniz olmalı. Yapıştırıcılara geçiyoruz. Bantlarımız. Şimdi bunlar şeffaf bant. Eskiz kağıdımızı masamıza sabitlemek için para bandı da aynı işlevi görüyor. Ve falçata. Falçata da almanız gerekenler listesinin içerisinde maket yapımında kullanacaksınız. Evet ve eskiz kağıtları. Eskiz kağıdı nedir? Bildiğimiz yağlı kağıda benziyor arkadaşlar. Fırında kullandığımız. Eskiz kağıtları 35'e 50 genelde isteyecekler. Aydınger var, şöhler var. İşte yarı saydam böyle kalın olanlar var ve çok ince kaliteli olanlar var. Fiyatına göre değişiyor. Hangisini almak isterseniz onu alabilirsiniz. Ve yapıştırıcı. Bir iç mimarlık öğrencisi pateksiz asla yapamaz. Maketlerimizin vazgeçilmezi patekslerimiz. Bu da hızlı soğutucu. Kurutucu pardon. Pateks yapıştırıcımızı döküyoruz. Bunu hemen sıkıyoruz. İğrenç kokar kendileri ve hemen yapıştıracağımız şey anında kurur. Genelde parmaklarımıza birbirine yapışır <laughs> ve akşama kadar geçmezler. O hissiyatla bir gününüzü geçirirsiniz. Yine hakikatte uygun fiyata bulabilirsiniz. Koçtaş vesairede de var. Metal metre. Bunu her daim kullanacaksınız. O yüzden istediğiniz rengi ve istediğiniz 10 metrelik, 5 metrelik istediğinizi alabilirsiniz. Daha sonra fırça. Mesela benim yaptığım bu yanlışı siz yapmayın. Böyle bir fırça almayın arkadaşlar. Bu kocaman fırçayı proje çantana koyduğunda proje çantası dalga dalga yamuluyor. Gerek yok. Küçükleri var böyle. Küçük ipince fırçalar var. Onları alabilirsiniz. Fırça neden alıyoruz diyorsanız, çizim yaptınız, deli gibi siliyorsunuz ve o silgiyi böyle yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü o çizimde kullandığımız kalemlerin boyası tüm kağıda yayılıyor eski kağıdınıza ve kağıdınız kirli bir görüntüye ulaşıyor. Hocalar da bunu hiç sevmezler. Temiz çalışacaksın evladım. Sen nasıl mimarlık öğrencisisin? Temiz çalışacaksın. Bu yüzden de fırça. Sizden belirli kalemler isteyecekler.
İşte 8B, HB, B, 2B, 4B. Bunlar bildiğiniz Faber-Castell'in çizim kalemleri. Bunlardan alabilirsiniz. Böyle bir set de alabilirsiniz ama gerekli değil bence. Bunlar sizin işinizi görür. Çok az kullanacaksınız zaten. Şöyle temel tasarım diye bir dersimiz var. <laughs> Orada kullanacaksınız işte bunları. Kuru boya kalemlerimiz. Bu kuru boya kalemlerini de yine temel tasarım dersinde kullanacaksınız. Temel tasarım dersinde gerekli olan malzemelere girmedim. Çünkü bu gerekli olan malzemeler hocadan hocaya değişir. Siz bu videoyu izleyerek temel tasarımda bana bunlar bunlar lazım olacak deyip alışveriş yaparsanız zararlı da çıkabilirsiniz, karlı da çıkabilirsiniz. Her hoca farklı dersi işler ama genelde evet absürt şeyler yapılıyor. O el yeteneğin gelişsin diye, elin alışsın diye zaman alan ve uzun süren ödevler veriliyor. Bunu de yine Hakikat'ten almıştım. 35 TL gibi bir şeydi diye hatırlıyorum. Dilerseniz alabilirsiniz. Sürekli kullanabileceğiniz bir kalemlik. Teknik çizim kalemleri. Teknik çizim kalemleri. Şimdi hoca size diyecek ki arkadaşlar Rapido alın. 0.5 alın, 0.3 alın. Rapido kalemleriniz olsun diyecek. Kırtasiye'ye gideceksiniz ve diyeceksiniz ki abi bana teknik çizim kalemi ver Rapido. Adam size bir kalem çıkaracak 100 TL. <laughs> Siz şok. Gerek yok arkadaşlar. Şu markayı önermiyorum. Eskiz kağıdında dağılan bir marka. Drawing Pen Zig yazıyor. Bu markayı önermiyorum. Çok dağılıyor ama normal kağıtlarda çok güzel yazıyor. Bu Faber-Castell'in teknik çizim kalemini öneriyorum. Eskiz kağıdında da hemen kuruyan bir kalem. Güzel bir kalem. Bu da aynı şekilde Write Art. Teknik çizim kalemleri de hemen biten ve sürekli alıp kullandığınız kalemler. Hocanızdan hocanıza yine değişecek. Bazı hocalar kurşun kalemle isteyebilir çizimleri. Bazı hocalar ise teknik çizim kalemiyle istiyorlar. Daha temiz bir görüntü oluşması için. Bu da hocanın inisiyatifine kalmış. Ve sırada bir şey kalmadı. Bu kadar. Soracağınız sorular varsa, şimdi mesleğimi seven bir insan olarak size her türlü yardımcı olmak isterim. Kafanızda soru işaretleri varsa, yorumlarınız varsa yorum bölümüne lütfen yazın. İstediğiniz videolar varsa bu alanla ilgili elimden geldiğince yardımcı olurum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hayatınız uzun bir yol ve bu yolda size başarılar diliyorum. Umarım hayallerinize kavuşursunuz. İstediğiniz mesleği icra edersiniz. Sağlıklı kalın diyorum.